Dur abi kendini bir hazırlasın. Ülkemizde erken yaşta yaşlılık, hipoterzm, koronavirüsü hepsi bu gençlerin içinde. Alın size koronavirüsün en tehlikeli yolu telefon. Bunların hepsi korona. Biri İtalyan, biri Çin, biri Arnavutluk, biri Türk.
<laughs> Davul çalırsa bunlar <laughs> ses gidiyor. Bak bunlar ses gidiyor. Bunlar hepsi şey olmuş ha. Mumya olmuş mumya.
Bilmiyorum.
İşte bu <laughs> telefon çocukların beynini yıkamış bak.
Abi abi abi. Tamam bir gidelim. Yeter.